Selamlar dostlar, hoş geldiniz. Kaldığımız yerden Call of Duty Modern Warfare 2 oyunumuza dostlar devam ediyoruz. Shepherd'ın peşindeyiz sevgili dostlar.
This is for the record.
Price kafayı koydu o generali temizlemek için.
History is written by the victor. History is filled with liars. If he lives and we die, his truth becomes written and ours is lost.
Çünkü milyonlarca insanın ölümünden sorumlu artık o.
Shepherd will be a hero, because all you need to change the world is one good lie and a river of blood. He's about to complete the greatest trick a liar ever played on history. His truth will be the truth, but only if he lives and we die.
Aynen öyle. Evet dostlar, Price doğru diyor.
Just around the corner, come on.
Eğer... Lan bu silah ne?
So, get on the boat.
Benim silahım bu değildi. Ayıp be. Şunu da al lan. Oo, tünellerdeyiz. Hızlı başladık sevgili dostlar. Onu görmedik.
Go, go, go!
Hızlı hızlı hızlı.
So, what are you doing? Full power, let's go!
Gidiyorum gidiyorum gidiyorum, hızlanıyorum.
We're losing him! Through that cave! We can't let Shepherd escape!
Evet, veremeyiz. Doğru diyorsun. Ben de hızlanıyorum.
Stay clear of open areas!
O zaman şuradan gidelim.
Steer clear of that chopper! Go, go! Right! We got a chopper on our six! Take evasive maneuvers! RPGs! On the bridge! He's getting away!
Oh, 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 oh. Fenaydı.
Left, left! We're gonna lose them! Shake them off! RPGs! On the bridge!
Kaçmaya çalışıyorum bir yandan.
Steer clear of that chopper! Go, go! Those miniguns aren't gonna stop! Shake them! Rapids up ahead! It's gonna get rough! Hang on!
Oh, oh, oh.
Gel lan buraya. Lan. Sürekli sağdan soldan RPG yağıyor.
Avatar 1, give me a sit rep, over. I have Warhorse 5-1 standing by. Day loads downriver, sir. Copy that, Warhorse 5-1. Be advised, we're coming in hot. Roger, dropping the hatch. Keep it about 30 knots and watch the vertical clearance.
Geliyorum lan Shepherd, bekle. Lan.
Steady!
Crew, we got a sandstorm at 12 o'clock.
Steady!
We're taking the long way around. Hang on.
Steady!
İşte bu. Kaçamadı. Geri gitmeye çalışıyorum zaten. Hadi be. Oo. Kötü düştük. Kötü düştük. Sevgili dostlar, kötü düştük. Bakalım ne olacak ama helikopteri de düşürdük. Shepherd içindeydi. Evet, Shepherd'ı öldür diyor. Baygın haldeyiz. Biz Soap'la. Price nerede? Diğer nerede acaba? Lan silahımız yok mu? Sadece bıçağımız var. Çok güzel. Baygın halde. Düşmenin etkisiyle şu anda helikopterdeki burada şu anda düşmüş. Enkazı da burada. Shepherd burada mı? Ya da öldü mü? Bakalım bakalım bakalım. Şu gitti. Aha burada. Gel lan buraya. Gel lan buraya, kaçtı. Lan nereye gitti o? Ha burada. Hadi be. Hadi be. Lan Soap da mı öldü lan? Püh.
5 years ago, I lost 30,000 men in the blink of an eye. And the world just fucking watched.
Tomorrow, there will be no shortage of volunteers, no shortage of patriots. I know you understand.
İşte bu. Price geldi. İhtiyar geldi. Gel lan buraya. O silahı alırsam ben bunun kafasını sıkarım. İlk oyundan Soap hatırlıyorsunuz dostlar. Price bize atıp Zakhaev'i öldürmüştük. Lan. Yine olmadı. Bu sefer o kadar kolay olmayacak gibi. Şimdi yardım etmemiz lazım bir şekilde. Price hadi haklı onu. Ha bıçak hala duruyor. Bıçağı çıkarmamış. Bıçağı çıkarıyoruz. Hadi Soap. Haydi. İşte bu kadar. Evet. Al lan bunu. İşte bu kadar be. Soap. Mactavish bunu da öldürdü. İlk oyunda da Zakhaev'i yine Soap öldürmüştü. Price yine yanında böyle ölü vaziyette yatıyordu. İkinci oyunun sonunda dostlar yine Price ölü bir şekilde yanımızda yatıyor ve tabi bu sefer Soap daha kötü durumda galiba. Evet. Shepherd sanırım ölmüştür ki gözüne zaten şey aldı. Yani kafasından girdi artık bıçak. Derken Price yaşıyor. Güzel. Zaten iki yumrukta ölmezsin herhalde.
Soap.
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 Kim geldi? Nikolay olabilir belki.
For now, come on, get up.
I thought I told you this was a one-way trip.
Looks like it still is. They'll be looking for us, you know. Nikolai, we gotta get Soap out of here. Duh. I know a place.
Güzel. Evet sevgili dostlar, bir oyunun daha sonu. Call of Duty Modern Warfare 2'de başlangıç farklı, son farklı oldu. Oyunun başında Makarov peşindeyken bir anda Makarov'dan kopup Shepherd'a döndük sevgili dostlar. Ve oyunun son oyunu olan 3. Call of Duty Modern Warfare 3 oyunda dostlar gelecek. Bunu da buradan söylemiş olalım. Evet, şöyle hızlıca bir sonda da karakterlere bir bakış var. Buradan da izlemek isteyenler için dostlar da yine bu tarafı da vereceğim, bırakacağım. Güzel bir oyundu bence. Savaş, aksiyon dolu. Güzel bir oyun oldu. Sevgili dostlar diyelim. Ve buradan yepyeni oyunlarla tekrardan görüşmek üzere diyerekten veda edelim. Dediğimiz gibi dostlar, tekrardan yeni yeni oyunlar gelecek. Call of Duty Modern Warfare 3 de gelecek sevgili dostlar. Diğer birçok farklı yine oyunda listemizde mevcut. Onlar da gelecek diyelim. Ve tekrardan yepyeni oyunlarla görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.